Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda nasıl güzel bir Roblox YouTuber olursunuz onu konuşacağız. İlk kuralımız aktif olmak. Aktif olmak ne demek? Aktif olmak mesela e, her gün bir video. Yani beş günde bir video atıyorsun atıyorum. Bu aktif olmadığın anlamına gelir. Yani aktif olmanız lazım. Aktif olmazsanız aboneniz düşer. Yani ben tabii bu konuyu yani çok uzman değilim tabii bu konuda ama bu bende olan şeyler sadece. Ben bende olan şeyleri size anlatıyorum. İkinci kuralımız videolarınızın kaliteli olması. Yani sesin kaymaması lazım mesela. Ne bileyim yani. Kaliteli olsun. Özenmeniz lazım yani videolara. Bu o demek. Dediğim gibi özenmeniz lazım. Üçüncü kuralımız diğer YouTuber'larla aranızın iyi olması lazım. Mesela çok kavgalı bir YouTuber'sınız. Onun e, fanları böyle size e, kötü davranabilir yani böyle başınıza iş gelebilir. Hem onun dışında da böyle ne bileyim öyle yapınca insanlar sizi daha çok sever yani. E, dördüncü kuralımız adillik. Adillik derken yani böyle herkese eşit davranacaksınız. E, yani ne bileyim bir fanı çok iyi davranırsın. Onu seviyorsun, gerçekten tanıyorsun diye. Ama öbür fanına çok kötü davranırsın. Yani çok kötü değil de böyle ondan daha az yani onu çok sever severek böyle her şeyi on, her şeyi onunla yaparsın ama öbürünü çok umursamazsın, böyle bir şeyler söyleyip geçersin. Bu adil olmayan bir örnekti. Siz adil olmanız lazım. Yani mesela şey biri yani sevdiğiniz bir kişi sizinle mesela dedi ki size seninle video çekebilir miyim? Yani çekelim mi dedi. Siz de hemen evet dediniz, böyle çok özenli bir şekilde video çektiniz ama eğer öbür fanınız size söyledi, bakarız dediniz. Yani eşitlik lazım. Diğer kuralımız ise böyle C R vermek. Yani diğer kural ise başkalarının şeyine, düşüncesine saygı göstermek. Mesela siz Roblox'u çok seviyorsunuz. Böyle öbür şeyleri, uygulamaları sevenleri, oyunları sevenleri böyle şey yapıyorsunuz, dışlıyorsunuz. Mesela atıyorum ben Roblox oynuyorum, atmıyorum da yani Roblox'u çok seviyorum. Öbür kişi de Brawl Stars çok seviyor. Sen diyorsun ki Brawl Stars çok kötü, şöyle böyle böyle böyle. Yani böyle kötü şeyler söylüyorsun Brawl Stars'la alakalı. Yani sonra bir kavga falan oluşuyor. Bunu yapmayın arkadaşlar yani. Öbürlerinin şeylerin düşün, düşüncelerinden size ne yani?
Yani karışmayın yani. Onun düşüncesi bu. Mesela bir tane video var yani böyle bazı kanallar yapıyor. Böyle bir tane video paylaşmış kız, tamam mı? Velet deyip onu böyle şey yapıyor. Dalga geçiyor onunla. Yani sana göre öyle tamam ama yani biraz da saygı, saygı göstermeniz lazım yani. Ben buna saygı göstereyim tamam, kendi kararı ama böyle paylaşmasa daha iyi olur. Niye? Çünkü o kişi üzülebilir yani. O yüzden bence böyle yapmamak daha iyi olur yani. Bir diğer kuralımız ise böyle nazik davranmalıyız. Yani e, mesela bir size sizin yapamayacağınız bir şey söyledi. Hayır diye cevap vermeyin. Yani açıklayın onu ki o nokta böyle yani neden sizin hayır dediğiniz yani e, yapmak istemediğiniz hem anlaşılsın hem de yani ne bileyim yani kibar olmuş <laughs> olursunuz. Bence böyle olması daha iyi olur. Bir diğer kuralımız ise böyle mesela Roblox YouTuber'sınız. O yani Roblox'la alakalı videolar paylaşın. Ama mesela şey de yapabilirsiniz. Böyle bir tane video var diyelim. Oraya Roblox karakterlerini koyarak Roblox'ta olmayan bir video paylaşabilirsiniz. Yani ben onu çok yapıyorum zaten. Yani öyle yapsanız da olur ama Roblox videoları çekseniz daha böyle daha çok like alır. Yani bir de böyle e, gerçi bu öbür kurala giriyor. Ben öbür kurala geçelim. E, mesela kendi içeriklerinizi oluşturabilirsiniz. Yani kendi uydurduğun ay kendi uydurduğunuz bir yani kendi aklınızdan bulduğunuz bir video paylaşırsınız, böyle daha ne bileyim insanlar dik- dikkatini çeker yani. Ee, mesela böyle her duran yani akımı da yapabilirsiniz diye yapmayın demiyorum ama kendi böyle bulduğunuz bir içeriği e, şey yapsanız paylaşsanız yani insanlar belki beğenebilir yani. Bir diğer kuralımız ise böyle e, mesela hep short videosu paylaşıyorsunuz ama hiç uzun video atmıyorsunuz. Yani böyle olmaması lazım. <laughs> Ben aslında hep short videosu paylaşıyorum nedense bilmiyorum. Bu kuralı da ben uygulayacağım, merak etmeyin. Bu videodan sonra hep uygulamaya çalışacağım. Mesela ben şöyle bir kural koyacağım. Siz de uygulayabilirsiniz bu kuralı. Her bir haftada bir uzun bir uzun video ama her, yani her bir günde en az bir short videosu. Bu da aktifliğe giriyor. İlk söylediğim kural bu. Ve benim videom bu kadardı. Ama eğer e, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve eğer e, kanalımı beğenirseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.